Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Boyuna kıyı tipi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi önce şu enine ve boyuna kıyı tipini birbirinden bir ayırt edelim. Bakın, dağlar kıyı çizgisine paralel uzanıyorsa Karadeniz'de olduğu gibi veya Akdeniz'de olduğu gibi burada görülen kıyılara boyuna kıyılar diyoruz. Yani dağlar kıyıyla beraber benimle boylu boyunca uzanıyor. Yani Karadeniz ve Akdeniz'de boyuna kıyı var bu cepte. Peki geliyorum Ege'ye. Dağlar kıyı çizgisine dik uzanıyorsa burada oluşan kıyı tipine de enine kıyı diyorum. Yani nasıl kodlayacağım aklımda? Karadeniz dediğimde aklımda boyuna kıyı olacak. Ege dediğimde aklımda enine kıyı olacak. Şimdi bakalım, Türkiye'deki yer şekillerini de az çok biliyorum. Bunun üzerinden yorumlayalım. Boyuna kıyı tipi için diyor. Dağların kıyı çizgisine paralel uzandığı yerlerde yaygındır. Evet, Karadeniz ve Akdeniz kıyısında dağlar kıyı çizgisine paralel. Bunu aldım. Denizel iklimin iç kesimlerdeki etki alanı dardır diyor. Evet, neden? Şimdi Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için ve Akdeniz'de nemli iklim iç kesimlere sokulamıyor. Yani bu dağlar denizel iklimin içeriye sokulmasına engel oluyor. Ama Ege'ye bakın, nemli iklim bu dağların arasındaki boşluklardan içeriye doğru sokulabiliyor. O yüzden B seçeneğine doğru dedim. Koy, körfez ve doğal liman sayısı azdır diyor. Şimdi koy ve körfez nedir? Doğal liman nedir? İşte denizin kara içerisine doğru yaptığı küçük girintiler ve çıkıntılardır. Bunlar biraz büyükse bunlara körfez diyoruz vesaire. Dolayısıyla girinti ve çıkıntı Karadeniz kıyısında mı daha fazladır? Ege kıyısında mı daha fazladır? Tabii ki Ege kıyısında daha fazladır. Dolayısıyla siz koy, körfez, doğal liman arıyorsanız Karadeniz ve Akdeniz'e değil Ege Denizi'ne bakacaksınız. Dolayısıyla azdır dediği için bunu da aldım. Kıyının kuş uçuşu uzunluğu ile gerçek uzunluğu arasındaki fark fazladır diyor. Şimdi bakalım ne demek bu kuş uçuşu uzunlukla gerçek uzunluk? Bakın şimdi ben Ege kıyısında şöyle geleyim, çizeyim buraları. Bakın çok fazla girinti çıkıntı var. Ben bu sahilleri dolaştığımda A noktasından B noktasına gittiğimde bura dolaşarak gittiğimde gerçek uzunluk oluyor. Peki kuş uçuşu uzunluk nasıl olacak? Bakın kuş gibi uçacağım ve A noktasından B noktasına gideceğim. Dolayısıyla kıyının gerçek uzunluğu ile kırmızıyla gösterdiğim kuş uçuşu uzunluk maviyle gösterdiğim arasındaki fark Ege Denizi'nde, Ege kıyılarında çok fazladır. Çünkü girinti çıkıntı fazla ama Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında bakın çok fazla girinti çıkıntı olmadığı için bu farkın az olduğunu söyleyeceğim. Burada fazladır demiş. O yüzden bu seçenek yanlış. Kıta sahanlığı dardır diyor. Kıta sahanlığı şu. Deniz kıyısından denize doğru girdim ve yürümeye başladım. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. 200 metre derinliğe geldim. 200 metre derinliğe geldiğimde sudan çıktım ve kıyıya dönüp baktım. İşte orada göreceğim mesafe benim karasularımdır. Yani kıta sahanlığımdır. İşte Karadeniz ve Akdeniz kıyıları çabuk derinleştiği için kıta sahanlığı dardır. 200 metre derinliğe hemen Ulaşırım. Ama Ege bölgesinde dağlar kıyı çizgisine dik uzandığı için siz denizin altından yürümeye başladığınızda dağların üstünde yürürsünüz aslında. O yüzden 200 metre derinliğe ulaşmak için çok fazla mesafe kat etmeniz gerekir. Yani kıta sahanlığı Ege kıyılarında daha geniştir. O zaman ne diyorum? Karadeniz ve Akdeniz'de kıta sahanlığı dardır. Bu da doğru. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı D seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.